Evet gençler. Bugün yine bir PUBG Mobile videosundan karşınızdayım. Şunları önce bir alalım. Ne bakacağız ben de bilmiyorum ama bakacağız artık. İleride mi? Lan ne yapmışım ki 16 vermiş. Allah, what the fuck. Her neyse. Sesimiz de full. Bugün şöyle bir küçük miktar bir UC yatırımımız oldu. Önce Groza'yı almayı düşünüyorum. Groza'yı alıp yükseltmem lazım. Lan. İndirme verdi anasını satayım. Oyuna yeni girmişiz. İndirmemiz falan hiçbir şeyimiz yok ki. Neyse, indi muhtemelen. Evet. Gördüğünüz gibi zaten 400 paramız var burada. Groza ne kadar istiyor? 600 para. 200 para yapıp buradan hemen çıkıp gideceğiz. İşimiz yok burada. Asla işimiz yok. Buradan çok bir şey vermeye, efendime söyleyeyim, para yatırmaya hiç gerek yok. Önce şu Groza'yı bir alalım diyorum. Günün ilkini geçelim. Yani başka bir şey vereceğini tahmin etmiyorum. Hemen şuradan animasyonu geç diyelim. 600 para yapar yapmaz topuk. Ne verdi lan? Vay amına koyayım. İlk açtım onu da verdiği şeye bak ya. Lan? Lan ne oluyor? Oh my god. Söyleyin gençler, var mı böyle bir şans? Ben Groza'yı almaya diye girdim, bana ilk verdiği ondan ne verdi anasını satayım. Böyle bir şey var mı arkadaş? Neyse. Nazarımız olmasın, nazarımız olmasın. Biz devam edelim. 500 para yapıp kaçacağız çünkü buradan hemen. Abi 1-1 olmaz ama ya. 1-1 olmaz ama ya. Aha. Biz bir şey diyeyim mi? Biz 600 para yapamayacak böyle giderse. Vallahi yapamayacağız. Boş boşuna UC'miz gidiyor anasını satayım. Ha şöyle yap bunu, yap bunu. Abi 600 para çok zor ya. Abi ben ne yapayım Godzilla başlığını ya. Münasip bir yerime bir şey mi yapayım anasını satayım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bu kadar zor olmamalı ama ya. Gerçekten bu kadar zor olmamalı ya. Öf. Zaten bütün şansımız ilk konuda gitmiş ki anasını satayım. Hiçbir şey kalmadı.
İyi, modifikasyon parçası iyidir. Biraz da yükseltmemiz lazım çünkü. 526. Kaç yaptı lan? 536. Şimdi kaç oldu? 546. Oğlum 10-10 veriyor ya. Ya UC'miz bitti ki. Bütün UC'yi bir tane Groza için harcadık anasını satayım. Daha başka bir şeyler de yapmayı düşünüyordum ya. 571. Kaç oldu lan? 582. Mecbur bir onu daha yapacağız. Ya ben ne diyeceğim modem orada. Aha. Bir kere daha verdi lan onu. Şaka gibisin oyun. Ben ne yapacağım onu ya? Öf, yaptığı şans işe bak ya. Neyse. Neyse, sağlık olsun. Buradan hemen Groza'mızı alıyoruz. Hiç fazla şey yapmaya gerek yok. Groza'yı alalım hemen. Hiç buradan devam etmeye gerek hiç yok hem de. Zaten Groza için açtıydık burayı. Şu da şansa geldi işte. Bu güzel mi lan? Bunu alınır mı ki? Bakayım. Yok ya, yine bu iyi anasını satayım. 91 paramız kalmış. Belli olmaz, belki ileride güzel şeyler de gelebilir. O kalsın modifikasyon. Eğer materyal lazım olursa alırız. Lazım olmazsa da yapacak bir şey yok. Kalsın orada. Sonra geri döneriz ona. Şimdi direkt Shelby araçlarına geçiyoruz önce.
The Shelby is a long companion.
Önce bir izleyelim fragmanı.
It will never betray, never turn back.
13.000 UC'ye ya en azından bir tane almak istiyorum.
It is unlike anything else in this world.
Dörtlü bir araç almak istiyorum. Çünkü bende hiç araç yok. Mesela şu o yeni gelen Bugatti falan nedense hiç bakmadım.
Some people rely on their brothers, some rely on their luck. But relentless few only believe in the steel beast.
Bunu alsam. Fragman güzel. Fragman güzel. Sonra geçelim. Çok güzel. Fragmanı bekleyelim. Sabırsız adamım kardeşim. Ne kadar para lazım bize? Şu arabayı istiyorum sadece. Dörtlüye versin yeterli bana. Başkasını istemiyorum ben. Bu yok ya, ben dörtlü bana yeterli. Dörtlü istiyorum. Serisinden bir o zaman 3700 UC basalım buraya. Önce günün ilkine bir açalım. Sonra diyelim. Bir tane onluyu nasıl açıldığını izliyoruz. Bakalım. Ama bu böyle olmaz.
O çok uzun sürüyormuş ya. Bir saniye sonra geç kardeş geç. Geç geç geç. Bas. Ben ne yapacağım süslemeyi? Bana süsleme veriyor ya. Serisinden bir tane daha. Şunu alalım. Zaten 720 para yapıp buradan kaçacağız anasını satayım. O da yapabilirsek bu kadar ucuya. İmkansız gibi düşünüyor. İmkansız gibi duruyor. Baksana. 10 paraya dönüşüyor. Güzel. Güzel. İyi. Abi hiçbir şey vermiyor. Oh my god. Yok abi hiçbir şey vermiyor. Gerçekten hiçbir şey vermiyor. Neyse şuraya 150'ye kadar bir... Ya ben ne yapacağım kaskı ya? Allah Allah. Aa hiçbir şey vermiyor. 261 para yaptık daha. Ver baba ver. Şuradan 60 ver. Bir 5 10 daha açalım serisinden. Şaka gibi ya. Ruhum daraldı yemin ederim. Ne verdi lan? Oh my god. Oh my god. Yes lan. Tam istediğim arabayı verdi yemin ederim. Perfect lan. Şükür ya. Yemin ederim istediğim arabayı verdi ya. Yes lan. Dur. Buradan kaç? 2 onu daha basalım hemen. 1. Oh fuck. Aynı arabayı bir daha verdi lan. Ya ben aynı arabayı ne yapacağım, ben iki tanesini istemiyorum ki ya. Allah Allah ya. 543 para oldu ya. Neyse şuraya 720 yapalım da bari. Gel kalan ucuya da bakarız sonra. 590. Aha. Boş bir şey. 604. La abi bana ne veriyorsun sen ya? İstemiyorum ben bunları ya. Aha bir kere daha verdi kafayı. Zaten başını verir anca, bize başka ne verecek ki? Kaç oldu lan? 720 oldu mu? Hastır 722 olmuş ya. Bas bir kere daha o zaman. Tamam 720 oldu herhalde artık. Şükür anasını satayım. 1300 hocamız kaldı. Böyle bir şey mi var ya? Allah billah. Ya gittim mal gibi şu arabayı iki kere verdi ya. Ben bunu sevmedim ki anasını satayım. Ben bunu istemiyorum ya. Ben bunu şunu yapacaktım ya.
Allah Allah ya. Yapamıyoruz abi. Nereye yapacağız? Şu arabayı alacağız anasını satayım. Bakayım. Bu araba da güzelmiş ya. Na şu arabayı iki kere vermese bana. Bir kere şunu verse tamamdı ya. Bir kere şunu verecektin ya. İki kere ne veriyorsun ki bundan? Mal mısın oyun sen ya? Çok malsın yemin ederim ya. Neyse alalım şunu da. Mecbur yapacak bir şeyimiz yok. O araba için açtıydım zaten. Tamam. Gelene kadar UC kaldı. Boş. 1300 UC kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Yoldaşlar. Ha, yoldaş çıktı değil mi? Neyse bir yoldaşımız var. Envantere giriyoruz. Şansa bu çıktı. Gerekmez ama çıktı yine de. Ne yapalım? Bunlar boş boş şeyler çıktı ya. Hiç istediğim gibi çıkmadı. Ha, Groza'mız vardı. Groza'mız vardı. O Groza'yı hemen kullanalım. Bunu geç, bunu geç. O Groza'yı kullanalım. <laughs> M4'ü de 7 level yapacağım ben. Kafaya koydum. Sedan diyor. Yapacak bir şey yok. Bunu kullanacağız. Bir de bunu kullanacağız. Ne yapayım ya? Ya tuttu bundan iki, öbüründen iki tane verdi ya. Salak mısın oyun sen ya? Ne vermiş lan paraşütte ya? Ya boş şeyler. Şunlar bunlar bir şeyler vermiş işte. Mal gibi. Şunu da birleştir. Bir materyalimiz daha. Lan 6 materyal oldu. Lan dörtlemeye kaç level istiyordu? 6 oldu. Yarından sonra alırız. Lan shop'tan bir şeyler alabiliyorduk sanki. Nereden alıyorduk lan? Materyal. Ha. 568. Lan iki tane alamıyorduk mu biz bundan? E ben iki tane veriyor diye biliyordum. Nereden iki tane alıyorduk lan biz? Lan oğlum bir yerden iki materyal vermiyor muydu ya?
Ha. Kim hata vermiyormuş mu? Ödülleri aldı mı alıyorduk lan yoksa? Modifikasyon falan bir şey alamıyoruz mu? Hoş. Burada bir şey alamıyoruz mu lan? Ama buralarda modifikasyon bir şey alamıyoruz mu ya? Sen Allah belanı versin oyun. Gerçekten Allah canını alsın. Bundan çıkanlara gir. 70'te. Bu ne lan? 126 ya, geç bunu. Ya ben... Oğlum ben görüyorum ama iki tane alıyorlardı. Para mı yetmiyor lan yoksa? 500, 570, 570, 570. Yo, yetiyor da. Nasıl lan? Bir saniye. Ne kadarmış ki? Aşağı. Hepsi ne verdi ki bu bana yine bana? Yoldaşlar. Hepsini alalım alalım. Bir şey değildi o. Ben iki tane alamıyor muyum şimdi? Bir tane mi veriyor sadece bana? İyi. Aha lan tamam, dur lan dur, sınır 2 oldu. Aha şimdi oldu, şimdi oldu. Şimdi oldu, şimdi oldu, şimdi oldu. Al şuradan iki tane materyal. Kaç materyal oldu? Lan 8 materyal oldu. E UC yok. Bana bir tane materyal lazım. Dur lan, modifikasyon parçam vardı. Aa, change gelmiş bana. Güzelmiş lan karakter. Alırım aslında bunu. Neyse dur. Neyse dur, şimdi ona acelesi değil. Dur şimdi. Lan bu 20 paraya bir şey alamıyoruz mu? Modifikasyon parçası falan var mı orada? Bakayım kaç tane veriyor? Bir tane bayağı, neyse geç. Bakalım bakalım. Yok, burada modifikasyon parçası alamıyoruz.
Aha. 200 parçaya bir tane. Neyse ya. Üf, onunla mı uğraşacağım şimdi, hiç uğraşamam ben, sonra bir yerlerden ayarlarım bir tane. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Şu Groza'yı gittiği yere kadar bir fullleyelim de. Laboratuvar. Bendeki. Nerede benim Groza'm? Ha, Groza. Yükselt. Geçmiş suret. Bir kere daha yükselt. Güzel. Ölüm duyurusuna maalesef getiremedik. Ölüm duyurusuna ekstradan bir tane materyal istiyor. Ben onu sana bir şekilde bir yerlerden bulurum ya. Video buraya kadardı. Thank you, sağ olun. Bye. Lan kapan, video kapan.